Koç burcu denince aklına ilk ne geliyor? Cesaret, liderlik yoksa biraz da sabırsızlık mı? Koç, zodyağın ilk burcu. Yani başlatan enerji. Ama bazen o hızlı başlangıçlar düşünmeden atılan adımlara da dönüşebiliyor. Bugün Koç burcunun içindeki o ateşin ardındaki gerçeğe bakacağız. Gerçekten cesur mu yoksa sadece sabırsız mı? Koç burcu Mars tarafından yönetilir. Mars, eylem, istek ve mücadele gezegeni. Bu yüzden Koç'un doğasında harekete geçmek vardır. Beklemek, analiz etmek, plan yapmak. Koç için bunlar çoğu zaman enerjiyi boğan şeylerdir. O düşünmeden atlar. Çünkü içinde güçlü bir iç ses vardır: “Yapmam lazım. Hemen.” Bu onu inanılmaz cesur yapar. Yeni başlangıçlardan korkmaz. Risk alır çünkü hata yapsa bile ayağa kalkabileceğini bilir. Ama aynı enerji bazen sabırsızlık olarak da kendini gösterir. Çünkü Koç'un zihninde zaman lineer değildir. Şimdi ya da asla vardır. Bu yüzden Koç burçları çoğu zaman ilişkilerde, işte, hatta günlük hayatta bile çabuk parlayan ama çabuk da sıkılan bir enerji taşır. Onların öğrenmesi gereken şey, cesaretle sabırsızlık arasındaki çizgi farkındalıkla çizilir. Gerçek cesaret hemen harekete geçmek değil, ne zaman savaşacağını, ne zaman bekleyeceğini bilmekten geçer. Koç enerjisi içindeki savaşçıyı tanıdığında sabırsızlığını güç kaynağına dönüştürür. O zaman artık sadece dürtüyle değil, bilinçle hareket eden bir lider olur. Eğer sen de Koç burcuysan ya da haritanda güçlü bir Mars enerjisi varsa kendine şunu hatırlat: Ben cesurum ama aynı zamanda yönlendirilebilir bir gücüm var. Sabırsızlığın seni başlatır. Ama farkındalığın seni bitiş çizgisine götürür. Videoyu beğenmeyi ve diğer burç analizlerini kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda Boğa burcunun sabır mı, inat mı enerjisini konuşacağız.